Cümleten selamünaleyküm dostlar. İki arkadaş sohbet ediyorduk. Oynanacak oyun kalmadığından, eskisi gibi zevk vermediğinden bahsediyorduk. Bir anda bizim jenerasyonumuzun klasik hastalığı MMORPG'ye geri dönüş yapmaya karar verdik. Knight Online, Metin 2 ve Rise Online arasında kaldık. Rise Online'ı tercih edip serüvenimizi burada başlatmaya karar verdik. Bu seride sıfırdan ekstra GB ve cash takviyesi yapmadan gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışacağız. Pus ve item masraflarımızı toplayıcılık, etkinlik ve farm atarak karşılamaya çalışacağız. Neredeyse full pus olarak başladık. Başlangıç maliyetimiz 2925 TL oldu. İlk olarak hedeflediğimiz itemler artı 7 Blue Wing ve artı 7 Crafted Rogue set olacak. Bunların da maliyeti 250 M olacak. Başlangıç için önceliğimiz 250 M'i kasmak. Hedeflerimizi tamamladıktan sonra yeni bir hedefle serimize tam gaz devam edeceğiz. Daha fazla uzatmadan serimizin ilk videosuna geçelim. İyi seyirler. Dorion görevlerimizi tamamladık. Yaklaşık 45 dakika sürdü ve 29 level olarak Protean Kingdom'a geçiş yaptık. Şimdi hızlıca buradaki görevleri de bitirelim. Devam. Evet dostlar, 51 level olduk. Görevlere biraz ara vermeye karar verdik. Sabaha kadar burada rova bırakacağız. Ya bir parti kurarız ya da parti bulabilirsek direkt oraya gireriz. En azından sabah kalktığımızda 55 veya 56 level olmayı bekliyoruz. Bakalım. Evet, sabah oldu. 56 level %60 olmuş. Yani beklediğim gibi kasmış tam olarak. 4M yakın bir nakit para gelmiş. 1M vardı zaten slota geldiğimizde. Onun harici yolda bir harpi kestim ve Golden Snake aldım. Kasaya artı yazar o da. Şu anlık her şey yolunda. Görevlere geçelim. Sonunda 60 level olabildik. 12'den önce ilk solo dungeonlarımıza girmek istiyorum. Bakalım dungeon dönme hızı vesaire nasıl olacak, izleyelim. Kekre bir damage'i var. Yani görev bobuyla bu eziyeti çekeceğiz bir süre.
Her zamanki gibi boş. Bu sefer X Premium'la gireceğim ve Easy'sine gireceğim. Yani %20 XP için o kadar zorlanmaya değmez diye düşünüyorum. Bu da baş. Neyse. Bir epic upgrade ile çıktık en azından buradan. Şimdi Gathering'e dönelim. Şimdi Gathering serüvenine burada başlayalım istiyorum. 60 level'dan 65 level'a zaten slotlarda kasacağız. Şu an saat sabah 11. En azından akşam 6-7'ye kadar Gathering yapsam şunların kaç level olduğunu görmek istiyorum ve ne kadar para kazanacağız. Yani en azından raw ve pot masraflarını Gathering'den çıkartırsak benim için çok daha iyi olacak. Ara ara yine size rapor vermeye çalışırım. Şimdilik bu kadar. Maalesef işten güçten vakit bulup adam gibi toplayıcılık yapamadım. Ama şimdilik topladıklarım bu kadar. Ortalama 2-3 level oldular. Önüme gelen her şeyi toplamaya çalıştım. Çünkü çok fazla insan vardı. Yani hem gündüz olması hem hafta sonu olması bakımından çok sıkıntı yaşadım. Ben de milletle uğraşmak istemediğim için önüme ne gelirse onu topladım. 9 emlik yani toplasan 2 saat falan toplayıcılık yapmışımdır. Odaklanıp yapsaydım biraz daha fazla olurdu muhtemelen. Ama buna da şükür. Başlangıç olarak fena değil. Level kasmış olduk en azından. Bir pazar kurup birkaç saat mola vermek istiyorum şimdi. O ara işlerimi halledeyim. Pazarda ortalama 3,5 emlik bir satışımız var. Şimdi pazarı kapatıp sattıklarımızı üzerimize alalım. Bunlar bulunsun. Zaten satılmadığı senaryoda hepsini mesleklerde kullanacağım tekrar. O yüzden çok da problem değil. Gidip solo dungeonları tamamlamak istiyorum. Bugün hakları yenilenmişti duruyordu. Bakalım. Belki oradan bir şey alabiliriz. Hadi bakalım bu sefer bir şey çıkacak mı? Boş. Ver oğlum bir relik. Gel. Bana atma. Arada farklı bir şey at be. Ha? Havamız değişsin. Ne olur. Hani zaten ettiğin 2-3 M ama at yani. Bu sefer de olmadı. Şimdi Haggard'a geldim. Exp slot'u aramadan önce aklıma bir fikir geldi. Bir klan kurmak istiyorum.
Sıfırdan. Şu an tek başınayız. Aphinionn YouTube yapacağım. Ve bu klan altında solo player'ları, tek başına farm atmak isteyenleri ve grup dungeon'da vesaire parti bulmakta zorlanan insanları toplamak istiyorum. Zor olur. Başlangıçta 2 kişi 3 kişi belki anca oluruz. Ama vakit geçtikçe kalabalıklaşırız, büyürüz gibi geliyor. O yüzden şimdilik bu şekilde yapıyorum. Olur da gelmek isterseniz siz de buyurun. Kapımız her zaman açık. Bir evimizi feda ediyoruz klana. Hayırlı uğurlu olsun. Haggard 4'te droplu bir slot buldum. Bir saattir falan ara ara gelip baktım. Gelen giden yok. Mafyalardan birinin de istediği bir slot değil anladığım kadarıyla. Buraya hemen hızlıca bir parti toplamak istiyorum. Ara ara ne çıktı ne etti onu da kaydedip ekleyebilirim videoya. Onun harici kayda değer bir şey olmazsa yarın öğlene kadar burada exp'te kalacak. Droplu şekilde row'da kasacağız diye ümit ediyorum. Umarım bir aksilik olmaz. Evet, bir parti topladık. Şu an 7 atakır var. Yani bir kişi daha bulduk mu zaten rahat rahat sabaha kadar devam eder. Şöyle 92, 93K exp geliyor. 1.3K, 1.5K arası da gold geliyor. Yani kötünün iyisi diyebileceğimiz bir slot. Tabi sabaha kadar çıkabilecek droplara bakacağız. Upgrade scroll dropları etkiler masrafımızı falan. Bakalım, kalsın burada sabaha kadar. Gidişat ne gösterecek? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Çarlar yatmış dostlar. Parti patlamış. 2 level alabilmişiz anca. Yani tatsız durumlar. Zaten az, az exp veriyordu. Bir dahakine bırakacağımızda Grave Guard falan toplamak lazım. Öğrenmiş olduk en azından. Sağlık olsun. Şimdi devam edelim. Gelen çöpleri hemen şöyle göstereyim. İşte fullenmiş ama buradaki zırhların hiçbir para etmiyor. Bunu direkt kırarız ve upgrade yapabiliriz. Warrior'lar satın alıyor bunun artı 6 artı 7'lerini. Yani tüm gece bunun için. Üzücü.
Evet, tekrar toplayıcılığa döndük. En azından elimizdeki silahları yapana kadar veya bir Blue Wing alana kadar XP gitmemeyi düşünüyorum. Toplayıcılığımız şu an bu şekilde. Bugün bütün odağımı toplayıcılığa vereceğim. Güzel bir para kasarız diye düşünüyorum. Videoları da 10-11 dakika, 12 dakika maksimum şeklinde yapmayı düşünüyorum. Yani ben de videoları izlediğim zaman 25 dakikalık, 30 dakikalık videolar beni bayıyor açıkçası. Ve şu an bir ekibimiz olmadığı için parti toplanmakta da zorlanıyoruz. Rica minnet parti topluyoruz. Tek biz iki kişiyiz yani. İki kişi başlamamıza rağmen bu kadar zorluk çekiyoruz. Bir de yalnız olan birini düşündüğüm zaman Allah yardımcıları olsun gerçekten. Bir klan ekip toplayana kadar odağımızı para kasma yönüne çevireceğim. Toplayıcılıklarımız yükselsin. Level zaten bir şekilde kasılacak. Yani itemli şekilde level kasmak çok daha kolay olacak. 12.5 M paramız birikmiş. 30-35 M olduğu gibi direkt pazardan bir Blue Wing'in pazarlığını yaparak silahımı çekeceğim. Sonra elle farmlamaya da başlayabilirim. Hatta 27-250'ye bile var şu an pazarda. Yani PM atsam bunu 23-24 M'den rahat rahat alırsın. Videoyu şimdi burada noktalıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hatalarımı ve görüşlerinizi aşağıda belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.